Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kuru fasulye piyazı yapacağım. Şöyle bir su bardağı kuru fasulye ıslattım akşamdan. Bunu pişireceğim, tencerenin içerisine alacağım. Şöyle yarım çay kaşığı kabartma tozu koyacağım üzerine ki çabuk pişirsin diye. Bu hemen yumuşatır. Üzerine sıcak su dökeceğim. Üzerine iki parmak geçecek kadar sıcak su döktüm. Şimdi fasulyemiz yumuşayana kadar pişireceğim. Evet, fasulye haşlanırken şöyle iki tane yumurta haşlayacağım. Şöyle deleceğim patlamaması için. Bunu da haşlayacağım. Evet, fasulye haşlandı. Her şeyi hazırladım arkadaşlar. Şimdi fasulyemizi alalım. Şöyle iki tane orta boy kuru soğanı piyazlık doğrayacağım. Fasulyenin üzerine koyuyorum. Kuru fasulyeyi arkadaşlar istediğiniz yumuşaklığa gelesiye kadar haşlayın. Nane doğrayacağım. Yeşil nane çok lezzet verir. Nane doğrayacağım. Şöyle bir tutam da semizotu. Bunlar yeni çıkmış annemin bahçesinde. Bu da faydası açısından doğrayacağım arkadaşlar içerisine. Orijinalinde isteyen nane koyuyor arkadaşlar. Semizotu yok. Ama yani semizotunun faydası açısından koydum. İstediğiniz malzemeleri koyabilirsiniz içerisine. Biraz doğranmış yeşil soğanla maydanoz vardı buzlukta. Onu da ekliyorum. Yani bu yeşillikleri istediğiniz miktarda kullanabilirsiniz. Şöyle bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığına yakın sumak ekşisi, şu kadar limon suyu kullanacağım. Ekşisi, yağı damak tadınıza göre olacak. Tuz atacağım. Zeytinyağı koyacağım. Şöyle yeterli miktarda zeytinyağı. İstediğiniz miktarda koyabilirsiniz. 5-6 yemek kaşığı kadar. Şimdi bunu karıştıracağım. Şimdi tabağımızın içerisine alacağım.
Yumurta haşlamıştım. Onu da şu şekilde. Şuraya yumurtaların üzerine biraz kimyon, karabiber atıyorum ben. Evet, muhteşem fasulye piyazımız hazır. Çok faydalı, çok güzel bir tarif. İnşallah siz de dener, beğenirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olursanız çok mutlu olurum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.